Sevgili arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün borsada satıcılı bir seyir hakim. altı bin iki yüz seksen beşlere kadar düştü fakat sonrasında tekrar toparlandı. Elbette ki çok anlamlı bir düşüş değil. Fakat şunu çok net herhalde gözlemliyorsunuz. Full hisse pozisyonunda olanlar muhtemelen stres altında izliyorlar. Ha çöktü ha çökecek, nereden ciddi bir satış gelir diye. Size günlerdir ifade etmeye çalıştığım şey şuydu. Borsayla alakalı, yatırımlarınızla alakalı. Full pozisyonda olursanız yukarı giderken de stres yaşarsınız. Ama bir miktar kademeli realizasyonlarla kendinizi nakit açısından güvenceye alırsanız bu sefer çok daha rahat bekleyebilirsiniz. Risk iki yönlüdür sevgili arkadaşlar. Hem aşağı yönlü riskler vardır, hem yukarı yönlü riskler vardır. Aşağı yönlü riskleri kontrol etmek için ifade ettiğim gibi bir miktar nakdinizin olması ve size manevra alanı sağlaması son derece önemlidir. Yukarı yönlü risk ise şudur. Bazı dostlarımız da full satıyorlar belli noktalarda ve nakde geçiyorlar tamamen. Burada da şöyle bir risk ortaya çıkıyor. Borsa yukarı trendini devam ettirirse, yani düşüş olmazsa bekledikleri gibi, bu noktada da sattıkları seviyeden daha yüksek noktalardan tekrar alım yapıyorlar panik halinde. Çünkü nakde geçtim, piyasa yukarı gidiyor, ben para kaybediyorum endişesi oluşuyor ve burada da sağlıksız kararlar ortaya çıkmaya başlıyor. Bu sefer de sabretmedikleri için daha yukarılardan aldıktan sonra düzeltmelere maruz kalabiliyorlar. Bu yüzden de hem yukarı yönlü riskleri hem de aşağı yönlü riskleri yönetebilmek için hisse pozisyonunuz da bu tarz yükseliş trendlerinin olduğu dönemlerde olmalı. Nakit pozisyonunuz da olmalı. Şimdi önümüzdeki tabloya baktığımızda nasıl bir analiz yapabiliriz? Piyasa ne yönde hareket edebilir? Hem borsa tarafında hem de dolar T L tarafında onu izleyelim. Biliyorsunuz önümüzdeki hafta Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Buraya giderken spesifik bir durum var. Dolar T L'ye dikkat ederseniz evet bir miktar yükseliş gösteriyor gün içerisinde bazen ama genelde kontrol ediliyor. Nedir bu? yirmi altı ile yirmi altı on beş arasında bir aralıkta baskılandığını gözlemliyoruz. Bu da şunu gösteriyor. Demek ki Merkez Bankası faiz kararından sonra dolar T L'deki bu otuz T L'ye doğru giden trend oluşacak ve bu hani hep beklediğimiz Körfez'de görüşüyorlar, Batı'yla görüşüyorlar. İşte Türkiye'ye kısa vadeli de olsa bir portföy girişinin olması için çaba sarf ediyor Mehmet Şimşek, Gaye Erkan gibi isimler diyoruz. Ki hep ifade ettik, yirmi altı gibi bir seviyeden gelmezler. Onların geleceği seviye daha yukarısı, yani otuza yakın seviyeler ya da oralarda, o civarlarda. üç aşağı beş yukarı. Dolayısıyla da bundan sonraki süreçte özellikle Merkez Bankası faiz kararına kadar baskılanmasının altına yatan sebep bu olabilir. Bu karardan sonra hızlı bir şekilde otuz lira hareketi başlayabilir dolar T L'de. Bu dönemde ne tesadüf ki Bilançoların açıklanmasına yakın bir döneme tekabül ediyor. Yani sizlere hep ifade ettiğimiz Merkez Bankası'nın faiz kararı ve bilanço dönemine giderken dipten toparlanma noktasında yüzde ellinin üzerinde getiri sağlamış T L bazlı bir endeks varken buralar artık patinaj seviyeleri belli hisseler için. Ve fark ettiyseniz eğer bazılarınız dikkat etmiştir. Hisse geçişleri var. Endeksten endekse sektörel geçişler var ve bazı sektörlerdeki güzel önemli şirketler geldikleri zirve seviyelerinde patinajlar yapıyorlar. Ama bir gün bir endeks yukarı taşıyor genel bist yüz endeksini, bir gün başka bir endeks taşıyor. Son iki gündür bankacılık endeksi yukarıda tutuyor. Diğer taraflarda genellikle satışlar hakim. Bu da aslına bakarsanız ifade ettiğimiz noktaların sağlaması gibi. Bu dönemde muhtemelen bazılarınız şunu söyleyeceksiniz. Ya endeks gidiyor tamam güzel de benim hisselerim hiçbir yere gitmiyor. Çünkü dediğim husus gerçekleşiyor muhtemelen. Hisseler arası, sektörler arası geçişler var. Endeksi bir şekilde yukarıda tutma veya biraz daha yukarı taşıma çabası belirli ağırlığı olan hisselerle ve sektörlerle gerçekleşiyor ve endeks bir noktada yukarıda tutuluyor. Bu önümüzdeki bir iki haftada da bu şekilde ilerleyebilir. Yükselişler, düşüşler, arada doldur boşaltlar, yükselişlerle birlikte ellerindeki karlı pozisyonları boşaltma gibi hususları gerçekleştirmeleri mümkün. O ifade ettiğimiz dolar T L'nin Merkez Bankası kararından sonra yükseliş trendine geçmesiyle birlikte yabancı yatırımcının gelmesi ve ondan sonra bir miktar düzeltme hareketiyle birlikte yabancının doları yüksek seviyeden satıp endekste de düzeltmeyle birlikte daha dip seviyeden alıp bilançolar öncesi daha yukarı taşıyacakları, asıl ralliye iştirak edecekleri bir süreç olabilir. Aynı şekilde hani çok anlamlı bir düzeltme olmasa dahi endekste dolar yükseldikçe yabancı yatırımcının Türkiye'ye o ifade ettiğim koşullarda gelmesiyle birlikte endeks zaten olduğu yerde kalsa bile dolar bazında ucuzlayacaktır. Anlamlı spesifik düşüşler olmasa dahi. Bu anlamda dikkatli izleyebilmek ve en azından bu ay içerisinde oluşabilecek oynaklıklardan minimum seviyede etkilenebilmek adına hem hisse pozisyonları yukarı yönlü riski almamak adına taşımak hem de nakit varlıkları aşağı yönlü riski kontrol edebilmek adına taşımak son derece kıymetli bana göre. Tabii elbette ulusal ve uluslararası siyasi gelişmeler, haber akışları, Türkiye, Avrupa, Türkiye, Amerika, Türkiye, Rusya ilişkileri ve bunlara dair haber akışları da önemli olacaktır. Çok spesifik bir jeopolitik risk olmaması halinde ifade ettiğimiz gibi borsada trend bundan sonraki birkaç ayda zaten yukarı olacaktır. O yüzden günlük düşünmeyin diyorum. Yani günlük bakmamak lazım. Trend olarak enflasyonist yapı, maaş zamları, vergi artışları vesaire bütün bunları değerlendirdiğimizde zaten borsa kendini yukarı yönlü güncelleyecektir. Bunların da altını çizmiş olalım. Umarım anlattıklarım sizler için faydalı olur. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlı güzel günler diliyorum.